Ardacığım, bir Birleşik Arap Emirlikleri operasyonu yaptı İstanbul Savcılığı. Açıklama yaptı fakat sonrasında açıklamayı geri çekti ve Birleşik Arap Emirlikleri cümlesini çıkarttı. Açıklamayı tekrar yayınladı. Ne oluyor Allah aşkına? Nedir bu?
Aynen dediğiniz gibi oldu. Sabah saatlerinde şöyle bir açıklama gördük. Bu ilk açıklama Cüneyt Bey. İstanbul'da yürütülen siyasi ve askeri casusluk operasyonu soruşturmasında Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratı adına kritik kurumlarda görev yapan personele yönelik veri topladığı belirlenen 4 kişinin 3'ü yakalandı. Biri de yurt dışında şüpheli için yakalama kararı çıkarıldı diye bir haber geçildi. Ne bu faaliyetler? Türkiye'de faaliyet gösteren ve kritik öneme sahip savunma sanayi kuruluşlarında görevli yönetici pozisyondaki bir personel ya da personeller, Dışişleri Bakanlığı tarafından kullanılan bir telefon ve bazı yabancı ülkelerin resmi görevlileriyle kurulan irtibattaki kişilere, kritik pozisyonlardaki kişilere yönelik biyografik veri toplamaya çalıştıkları tespit edildi ve yakalandı şeklinde. Şimdi faaliyetleri böyle çok net bir şekilde Birleşik Arap Emirlikleri tarafından istihbaratın talimatı doğrultusunda çalıştıkları belirlendi dendi. Sonra bu haber silindi. Hatta öğlen saatlerinde ben bu haberi girerken önce Anadolu Ajansı'ndan almayı denedim. En güvenilir, en resmi kaynak olduğu için. Anadolu Ajansı ana sayfaya yönlendirip durdu. Öbür haber sitelerinden alabiliyordum. Sonra zaten 2 saat içinde şey de geri çekildi. Bu paylaşım da geri çekildi. Ve tekrar bir paylaşım yapıldı. Aynı paylaşım bu sefer Birleşik Arap Emirlikleri değil, istihbarat çalışmaları sırasında yürütülen operasyon sonucu verildi. Burada daha kısa açıklama. Bu da ikinci açıklama. Sonra bir açıklama daha yapıldı hemen üstüne. Bugün basında duyurusu yapılan casusluk soruşturması ile ilgili güvenlik kaynaklarımızdan aldığımız bilgiye göre şüphelilerin BAE ülkesiyle herhangi bir irtibatın bulunmadığı anlaşılmıştır dendi. Şimdi böyle bir durum. Ne düşünüyorsunuz? Ben size sorayım.
Tabii aslında bütün bu tartışmaların arkasında Sudan var. Neden Sudan var? Çünkü Sudan İç Savaşı'nda daha önce sen de anlatmıştın. Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye adı konulmamış iki ayrı cephenin iki ayrı tarafına düşmüş durumda. Benzer bir durum aslında daha önce Libya'da yaşanmıştı. Orada da Mısır'la Türkiye iki ayrı cepheyi destekliyordu ve bütün bu savaşlarda da özellikle dronlar ve de askeri mühimmatı Türkiye'nin her iki tarafa da hatta temin ettiği konuşuluyor ve tartışılıyordu, anlatılıyordu. Tabii son günlerde bu X'te çıkan ilginç şeyler de vardı burada. Biliyorsun Türkiye'deki sen anlattın ya dün Arap düşmanlığını teşvik eden kimi hesapların, yani ya bu Araplarda ne oldu, bu Araplarda çok fazla diyen hesapların Birleşik Arap Emirlikleri'nden yönetildiği ortaya çıkmıştı. Düşünsenize adamlar Arabistan'da, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin içinde Türkiye'deki Arap düşmanlığının üzerine böyle benzin döküyorlar sosyal medyada. Operasyonuna bakar mısınız? Yani özellikle bir süredir birkaç gündür beni sosyal medyadan takip eden Kemalistlere, Atatürkçülere bir kez daha bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bakın kimi hesaplar var. Mesela bir hesap var, adını vermeyeyim, reklam olmasın.
Kadın fotoğrafı var, kadın isim var. Ultra Kemalist gözüküyor. Ya hesap Irak'tan yönetiliyor. 69 defa isim değiştirmiş. 69 defa isim değiştirmiş. Yani sizce bu Kemalist bir hesap olabilir mi arkadaşlar? Adam haber ajansı olarak gözüküyor. Kanada'dan yönetiliyor. 19 defa isim değiştirmiş. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Arsène Lupin bu kadar isim değiştirmiyor ya. Ve hala bu hesaplar gerçekten bak büyük bir provokasyon içindeler yani şeyde. Hani bir parantez içinde söylüyorum bunu. Sosyal medyada çünkü insanlar anlamıyor. Hala aynı ezberlerden gidiyor. Aynı şeylerden gidiyor. Ya çok büyük bir operasyon çekiliyor. Bu hesaplar üzerinden şu andaki Türkiye'deki muhalefete büyük bir operasyon çekiliyor. Bir kısım buna uyanmış durumda. Biz de uyandırmaya çalışıyoruz. Uyanın bak bunlar FETÖ'cü kardeşim. Yani bu sen Kemalist değil. O fotoğrafa inanma, attığı tweet'e inanma. Adam Kuzey değil Irak'ta 69 defa isim değiştirmiş hesapta. Acaba 17.sinde hangi roldeydi, hangi siyasi kimlikteydi bilmiyorsun. 28. İsim değişikliğinde neye oynadı bilmiyorsun. 69 defa değişmiş. Gir bak. Böyle bir hesaba güvenebilir misin ya? Peki devam edelim Arda. Başka ne oluyor şu anda? Ne anlatacaksın bize?
Dediğiniz gibi Cüneyt Bey, ben bir şey bu konuyla ilgili ekleyeyim. Daha bugün oldu. Bazen takip ettiğiniz hesapları tanımıyorsunuz. Çünkü adam ismini değiştirmiş. Mesela bir sürü ortak takipçiniz var. Ama bambaşka, hiç sizin ilgi alanınız olmayan bir şey. Bir atıyorum yatırım hesabı. Ben kendimi takip ediyor buluyorum. Yani çok dikkat etmek lazım gerçekten. Bu yeni özellik aslında iyi oldu o konuda. Onu da eklemek isterim.
Ya bir de o kadar bakıyorum ya aklı başında insanlar takip ediyor. Aklı başında olduğunu düşündüğüm yani hani tanımadığım değil akıllı, zeki bir sürü isim. Bakıyorum bunların kuyruğundalar, hesaplardalar. Bakın kontrol edin, çıkın bu hesaplardan. Gerçekten çok tehlikeli tuzak kuran hesaplar yani şeyden. Hani. Evet Arda'cığım.
Bir de mavi tike çok kanmayın. Mavi tik almak artık çok kolay. Onu da eklemek isterim. Bu hesaplar bir mavi tikle bunu başarıyor çünkü. ABD Venezuela geçen cuma konuşmuştuk Cüneyt Bey. Biraz daha bir tırmanmalı gelişmeler oldu. Şu anda Donald Trump hariç bütün aslında ABD ordusu, istihbaratı ve ABD'deki bazı siyasetçiler diyelim Venezuela Savaşı'nın çığırtkanlığını yapıyor. Ancak Axios'un girdiği bir habere göre çok güvenilir bir Beyaz Saray kaynağı, Trump dün danışmanlarına bana Maduro ile birebir görüşme ayarlayın dedi. Ben doğrudan konuşmak istiyorum dedi. Ama bunun neyin üstüne dedi Donald Trump. Gerçekten enteresan bir siyasi hamle. Dün itibariyle Maduro'nun üstündeki 50 milyon dolarlık rekor ödül, daha önce de bahsetmiştik. IŞİD liderinin başına verilen ödül 25 milyon dolardı. Maduro'nun 50 milyon dolarlık ödülü şöyle değiştirildi. Cartel de los Soles'in lideri olarak Maduro gösterildi ve bu Cartel de los Soles'te Marco Rubio'nun Dışişleri Bakanı'nın açıkladığına göre pazartesiden itibaren terör örgütü listesine girdi. Hatta ABD'ye karşı faaliyet gösteren terör örgütü listesine girdi. Şimdi taşları Bir araya koyunca, bu taşları birleştirince ortaya şu çıkıyor. Şu anda ABD kendince eğer isterse meşru bir şey, yani kendince meşru bir şekilde bakın bu terör örgütü bize karşı savaşıyor, lideri de Maduro, burada rejim değiştirebiliriz diyebilir. Bunun da çığırtkanlığını yapanlardan biri Cumhuriyetçi Kongre üyesi ekranlardaki Maria Salazar. İran, Hizbullah, Hamas, Küba, Nikaragua bütün düşmanları saydı. Hepsi Venezuela üzerinden finanse ediliyor ve Venezuela bu düşmanları da ABD'ye karşı kullanıyor. ABD orayı ortadan kaldırmak için harekete bence her an geçmeli. Çok yakınız dedi açık açık Fox News'da ve dedi ki 1 trilyon dolarlık ekonomik faaliyet var. İnanılmaz bir petrol rezervi var. Dünyanın bilindik en çok petrol rezervi Venezuela'da, petrol şirketleri için bir bayram günü olur dedi. Kadın açık açık bunu söyledi. Genelkurmay Başkanı Dan Caine, biliyorsunuz Southcom yani Güney Ordusu'nun komutanı zaten görevden alınmak üzere, artık bir faaliyeti kalmadı. Bu Genelkurmay Başkanı aynı zamanda Trump'ın danışmanı Dan Caine Porto Rico'daki 10.000 kişilik donanma gemisini ziyaret etti. Bir taraftan da işte bu 50 milyon dolarlık açıklama artık iyice yayılmaya başladı. Yani Maduro'yu sıkıştırıyorlar.
Şimdi bence burada Trump çok önemli, biliyor musun? Trump'ın bu ezber bozan bir hali var ya, yani pek çok yerde. Maduro ile görüşmesi ve Maduro da görüşmek istiyor aslında. Yani hatta hani muhalefet lideri dedi ki ya ben bütün doğal kaynakları vereceğim Amerikalı şirketlere.
Barış diye aykırı.
O da bir çıkış arıyor orada durabilmek için. Tabii ilginç bir detay var. 24 ile 28 Kasım'da Türk Hava Yolları Venezuela uçuşlarını durdurdu diye bir haber okudum. Doğru mu tam olarak emin olamıyorum ama öyle bir habere denk geldi. O bence önemli bir ayrıntı. Yani acaba şu birkaç gün içinde bir operasyon olur mu olmaz mı? Tabii Venezuela'ya gittiğin zaman Venezuela'nın arkasında aslında bir gölge var. O da Küba ordusu. Yani Küba ordusu, Rusya, Çin, yani oradaki o trafiği çok net görüyorsun. O yüzden Venezuela'da o kadar kolay lokma değil. Yani ben gittim, bombaladım, girdim, çıktım. O kadar kolay bir ülkeden bahsetmiyoruz. Hani bir şey olabilir ama asıl ilginç olan Maduro da anlaşmaya çalışıyor. Maduro da görüşmeye çalışıyor. Koltuğunu tutmaya çalışıyor. Hiç ummadık bir şekilde Trump'la birebir görüşebilir. Yani biz yapıyoruz evet, sürpriz şeyler oluyor. Orada da olabilir. Çünkü orada da Trump oradaki müesses nizamı da yıkmaya çalışıyor. Çünkü Rubio, hani Cumhuriyetçi Rubio aslında o müesses nizamında bir anlamda bir temsilcisi. O yüzden de bildiğini ezberden gidiyor. O ezberlerde nereye kadar nasıl gider işte onu da görüyorsun. En azından o ezberleri bir şekilde sarsmak istiyor Trump.
Trump düzene karşı Maduro'yla masaya oturursa gerçekten çok enteresan, radikal bir hamle olur. ABD siyaset tarihine de bence de geçer Cüneyt Bey. Enteresan bir dönemeçteyiz şu anda Venezuela içinde.
Yarın nasıl istersen biraz şu Ukrayna barış anlaşmasını konuşalım. Çünkü Amerikalılar bu sefer bastırıyorlar. 19 madde hazırlamışlar. Yeni bir şey var mı ona bakalım istersen Arda. Çünkü Zelenski'ye de yine laf geçirmeye başladılar.
Evet.
Eğer Zelenski savaşmaya devam edecekse kendi küçük bilmem kalbiyle savaşır diye. Orada da büyük bir aslında algı operasyonu çekiliyor. Ruslar çekiyor bence Zelenski'ye. İşte Zelenski'nin altın tuvaletleri var. Yok işte şurada malikanesi var. Burada şu kadar parası var diye. Biraz onları da konuşalım. Sen zaten çalışıyorsun ona. Orada da ilginç gelişmeler oluyor. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ederim.